Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Songül'ün konakta hüküm sürmesi Cavidan Hanım'ı deliye çevirecek ve artık Songül'ün yaptıklarına dur diyecek. Fakat Songül konaktan herkesi gönderene kadar asla rahat durmayacak. Ta ki Kemal'in Songül'ün sahtekarlığını ortaya çıkarana kadar. Narin ise artık Kemal'in sağda solda çalışmasına izin vermeyecek ve kendi çabalarıyla bir hukuk bürosu açıp Kemal'in kendi işini yapmasını isteyecek. Tabi Kemal, Narin'in ve konak halkının arkasında olduğunu gördükçe işine dört elle sarılıp ilk işi olarak avukatın sahtekarlığını ortaya çıkaracak. Feride ise Cavidan Hanım ve Özlem'in yardımıyla Emir'i katil olmaktan kurtaracak. Ve yeni bölümlerde Ümit'in hapse girmesiyle de her şey yer değiştirmeye başlayacak. Ve Emir Feride ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.